bin dokuz yüz altmış bir Anayasası. İki tip kurucu iktidar tarafından yapılır, asli kurucu iktidar ve tali kurucu iktidar. Asli kurucu iktidar, devletlerin kuruluşunda veya darbeler sonrasında anayasayı yeniden yazan iktidardır. Tali kurucu iktidar, var olan demokratik düzen içinde anayasada değişiklik yapan iktidardır. Bu anayasa, iki kanatlı, kurucu meclis tarafından hazırlanmıştır. Bir kanatta Milli Birlik Komitesi, yani darbeci askerler, diğer tarafta Temsilciler Meclisi, siviller bulunmaktaydı. Bu sivillere Demokrat Parti ve onu destekleyen sivil kurumlardan üye alınmadı. Halk oylamasıyla kabul edilmiştir. Geçici anayasa ve meclis yetkileriyle donatılmış Milli Birlik Komitesi, M B K kurulmuştur. Kurucu meclis, seçim kanunu ve anayasayı yapmakla görevlendirildi. Türkiye'de ilk kez bir referandum yapıldı, ilk kez bir anayasa referanduma sunuldu ve yüzde altmış bir ile kabul edildi. Kurucu meclis üyelerinden bir kısmı üç dereceli seçimle seçilmiş. Bir kısmı partilerin, Demokrat Parti hariç, D P'den hiç temsilci alınmamıştır, seçtiği temsilciler. Bir kısmı muhtelif kamu kurumlarından, üniversite, baro, yargı organları gibi. Son kısmı da darbeyle gelen Devlet Başkanı Cemal Gürsel ve M B K tarafından seçilen üyelerden oluşturuldu. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nın özellikleri şunlardır. Kuvvetler ayrılığı ilkesi benimsenmiştir. Yasama, Türkiye Büyük Millet Meclisi. Yürütme, Cumhurbaşkanı ve bakanlar. Yargı, bağımsız mahkemeler. Sert ve kazuistik. Çoğulcu. İlk kez başlangıç ve kenar başlıkları konan. İlk kez insan haklarına dayalı devlet ifadesi. Hükümet şekli parlamenter. Yasama organı çift, kim bunlar? Millet Meclisi ve Senato. Halkçılık ve devletçilik ilkelerini kabul etmemiş, milliyetçilik ilkesini ise milli devlet olarak kabul etmiştir. İlk defa sosyal devlet ilkesi kabul edildi. İlk defa sistematik olarak sosyal hak ve ödevler düzenlendi. Anayasa Mahkemesi kuruldu. Yüksek Seçim Kurulu'na yer verdi, Y S K kuruluş, bin dokuz yüz elli. Diyanet İşleri Bakanlığı'na yer verdi, D İ B kuruluş, bin dokuz yüz yirmi dört. Devlet Planlama Teşkilatı'nı düzenledi, D P T kuruluş, bin dokuz yüz altmış. Milli Güvenlik Kurulu bu anayasa ile kuruldu ve anayasaya dahil edildi. Üniversitelere ve Radyo Televizyon Kurumu'na özerklik verildi. Haber ajansları ilk kez anayasada yer aldı. İlk kez siyasi partiler anayasal güvence altına alındılar. Önceden izin almaksızın dernek kurma hakkı tanındı.
İşçilere ve kamu görevlilerine sendika kurma hakkı tanındı. Temel hak ve özgürlükler ayrıntılı bir şekilde düzenlendi. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nın bin dokuz yüz yetmiş bir bin dokuz yüz yetmiş üç değişiklikleri şunlardır. Bakanlar Kurulu'na kanun hükmünde kararname çıkarma yetkisi verildi. T R T özerkliği kaldırıldı. Üniversitelerin özerkliği azaltıldı. Temel hak ve ödevlere genel sınırlama sebepleri getirildi, iki bin birde kaldırıldı. Askeri Yüksek İdare Mahkemesi kuruldu, iki bin on yedide kaldırıldı. Devlet Güvenlik Mahkemeleri kuruldu, iki bin dörtte kaldırıldı. Askeri otorite güçlendirildi. Anayasa Mahkemesi'nin iptal davalarını sadece şekil bakımından denetleyebileceği hükmü getirildi.